Xoş gəlibsiz, səfalar gətiribsiz. Allah saxlasın hepinizi. Mən, mənlik olmasın, Türkmen ses sanatçısı Ziyad Muhammed Mustafa Ahmet Kalayı. 1964, yani Nisan ayının 7'sinde 1964'te Kal'ada Hammam Müslüm Mahallesi'nde dünyaya göz açtım. Ondan sonra özünüz bilirsiniz, yani rahmetli babam petrol şirketinde çalışırken 4 yaşında, yani 68'de evimiz Kal'adan gittik. Közü dedemizin damıydı. O zaman bir ev düştü özüne, bilirsiniz şirke evleri Arafa'da. 1968'de ora köçtük. İşte orada ilk okulu Mamuniye Mektebi'nde bitirdim. Sonra ortaokulda Kuteybe bin Müslim el-Bahil'de bitirdim. Liseni de İdadiye Kerkük'te bitirdim. Ondan sonra bu yıllar taban 1981'de ben liseni bitirdim. 81-82 senesinde Fen Fakültesine, yani Ulum, Külliyetül Ulum Erbil'de kabul oldum. Kabul olandan sonra 4 yılda 86'da taharrüc ettim. Ondan sonra askerliğimi yaptım. Derecem üskak idi. Master Sınavına girdim, kabul oldum. 88'de master kabul oldum. Aynen Erbil Salahaddin Üniversitesi'nde. İndi de kalıptı. Orada devam ettim, 2 yıl bitirdim 90'da. Ondan sonra 92 senesinde 25/1/92'de petrol şirketinde kayıt oldum babam yerine. Çünkü rahmetli babam, Allah affetsin, 87'de geçindi. Şirkede de petrol şirketinde 42 yıl sene hizmeti var idi. O yan bu yan o zaman bilirsiniz ki Türkmen tayin olmaz, şey olmaz ama Üstad Abdülkerim, Allah affetsin özünü, rahmetlinin əmmilərim, babalarımın yoldaşıydı. Yazdı, cızdı, etti. Dedi babasının hizmeti var. İşte kabul ettiler beni. Master şahadam var idi. Ondan sonra ta ki 1996'da doktora 5 yıl vazifedeydim. Şart geçsin 5 yıl mənə dediler, yallah kabul eder doktora. Onda da aynen sınav ettiler beni. 200 taneden takriben 4 tane kabul oldum Mustansiriye Üniversitesi'nde Bağdat'ta. Orada da doktoramı yaptım. 4 yıl sürdü. 2000 senesinde ikinci ayın 8'inde ben təxərrüc ettim, 7'sinde. Sanat mən uşaq ikən, özü bilsən, evimiz bir parça sanatçılar şeyiydi. Yani görüşmeler hepsi danışmaq, gelmek, çıxmaq. Babam rahmetli, Allah affetsin, 50'lerden, 40'lardan, 50'lerden yani 45'te şeyi var idi yani mesela 47'de bir üdü o zaman aldı Bağdat'tan, Fadıl Avvat'tan bir üd aldı. O zamandan özü başladı sanata. Sanata başlarken 50'lerde o zaman hararatiydi da yani. Ben göz açtım bunun sesine çok müteessir idim, rahmetli babamın sesine. Üsküt karanlık yerde oturardı mesela, huzurasında çalardı udunu. Ben de iyi dinlerdim özünü. İşte bilsen kulak çok mühimdi. Dinlerken dinlerken bende rağbet oldu. O zaman mukavemet var. Mukavemet ne? Sesi olsun. Sesi var iken tamam, ondan sonra bir gerek usulları bileceksin. Başladım sual sormak özünden. Ben çok hələmət ettim. Rahmetli de bakardı hələmətimə. Özü de mənə təqsir etmədi. Başladı mənə yardım etmek. O mazandı, bu kəsükdü, bu müxalifdi. O müxalif segah makamından çıxar, beşiri rastdan çıxar, idala var, yolçu var, nobatçı var. Hər hepsinin di mənə bir 6-7 gazel öğrendim. Yani ben 5 yaşında, 6 yaşındaydım. 5-6 gazel tipi bilerdim. Saba nədir? Gazeller Beyattan idi mesela, Hicaz'dan idi, Saba'dan idi. Ondan sonra Segah'tan idi, Rast'tan idi. Bunları belə iyice mən öğrədirdi. Necə sabahı başlamaq olur, necə meyanı verilir, necə təslim edəsən. İşte sonra arkadaşlar da yoldaşlarını hepsini ben gözümle gördüm.
Məsələn, Allah əfv etsin, Ustad Abdülvahid Güzelçioğlu'dur, Ustad Sami Cəlal'dir, Ustad Ali Qal'ali'dir, Ustad Tahsin Cömert'dir, Satih Köprü'dür, Allah əfv etsin. Allah əfv etsin ölənləri, qalanları da Allah saxlasın. Ustad Muhammed Raufi'dir, Ustad İbrahim Raufi'dir. Çox insanları mən canlı-canlı gedərdim, məsələn, bir əyləncədə məni aparırdı. Baxardım, məndə həvəs var. Oturdum yanaşasında, bunları iyi dinləyərdim. Bir çox şeylər qulağımla öyrənirdim. Bunların necə qalxıb oturmaqlarına, gözəl-gözəl bir-birlərini sevərdilər, bir-birlərini ehtiram edərdilər. Mən belə göz açdım bunları görərkən, məndə də çox bir duyğu oldu, həvəs oldu məndə. Ondan sonra rəhmətli 70-lərdə Haba çıxdı. Yəni özü ondan əvvəl də var idi, amma 70-lərdə hararatı idi. Bunlar çünki çoxu o 50-lərdə, 60-larda xidmət edərkən bir kərə rəhmətli Haba çıxdı. Bunlar bilirsən, bir kəz izaat, televizyon, bilməm nə filan tipləri əyləncə getmək o zaman gözəl səsiyle bir kez iyi bir Türkmen çevrəsində bir yer aldı. Hatta onun rəhmətliden əylənceləri, onunla da oturdum. 1976'da bir kasetim də var, yarım saat oxudum özüylə. O da var yəni, qeyd olub Face'de də endirmişik özünü. Mustafa Müzik sağ olsun, endirdi özünü. İşte Kerim Osman'dı, Yaşar İzzeddin Nimet'ti, hocalarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz, İlhamullah Abud'tu, Allah ömürler versin özlerine. Onları da gördüm. Hişam da Allah affetsin, geçindi. Sonra Erbil'den de Hacı Cemil Kapkapçı'ydı. Diyağın Ustad Muhammed Erbilli'di. Kardeşi aynen xatırıma gəlmir. Adlar çoxdur. Erbil'de de sanatçılardan çox oturduq, oxuduq. İşte bilirsən bu çevrede böyük olan nə alışacaqdı? Bu yəni sənəti doğrusuysa yəni mecburen sənin havası da var, alışacaksın özlərinə. Mən də televizyon dalına gələm 1984 radyo, Bağdad radyosu var idi. Orada gərəkim arz halı verərdi özlərinə, yazardı. Mən filanam, filanam, yaşım buncadır, istəyirəm mən bir sənətçi deyə qəbul edəsiniz məni. O zaman Yahya Hamdi vardı, Ustad Hamdi Iraq çapında çox bir məşhur bir oxucu, müləhhin idi, bəstəkar idi. O da komitenin başındaydı. Ustad Fuad Osman idi. Ustad Fethullah idi. İşte bunlar oturttular məni, başladılar rast dinlədi bizə, segah dinlədi bizə, bəyat dinlədi bizə. Bizə ben bir bəstə oxutdur, harmonik yaptım. Yəni buna, bu sınava çox oxucular var bizim yəni indi də. 5, 6, 7 kere getdilər, nacih olmadılar.
Döndüler.
Ha, döndüler, döndərərdilər.
Bunlarda ilk defa girenden nacih olandan mənə dedi oyuna döndürməni bir folklordan bir bəstə qayd edərik, səsin baxarıq şeyinə, tonuna. Ha, tonuna baxandan sonra əgər güzel isə də radyo önündə də bir əsər qalır. İşte oyuna döndürməni başladığımdan nacih olandan sonra onu da qayd ettim. Çox o zaman bəgəndilər özünü. Daha iyi yayın var idi o zaman radyo, Bağdad radyosundan Türkmen'de çok şirin bir yayın idi. Alem dinlerdi özünü o zaman. Yani 1,5-2 olurdu. Alem bu radyonu açardı, dinlerdi. Müəllim dönüptü evine, işten dönenler. O kadar, çünkü o zaman sanatçı, milliyetçi bir deneydi. Milliyetçi olmasaydı sanatçı olmaz idi. Gerakim, yani neden? 59'da bizler yani doğrusu eşittik, görmedik. Bizim babalarımız da hapsi tutuldular, derbeder oldular. İşte 59 hadisesi hiç yaddan çıxmaz. Bir kere bu sanatçılar saydığım, bunlar tamam okurlar. Bəs ama ruh meselesi var idi. Onlar bir de bu alemi başlarlar yarasını timar etməyə. Yani bunun vasıtasıyla sanatçı ticaret yok idi işin içinde məksəbi. Və innəmə sanatçı dilinə müqayyət olan bir insan idi. Bu işləri toplumu yığışdıran özləri idi. Yani dağılan insanları bir də yığışdırdılar. Yığışdırandalar bir kere ne oldu? Yani mesela Allah affetsin, hava 74'te 75'te attılar özünü içeriye. Bir hürriyet sebebini aktarırdılar yani. Tafasil var işin içinde. Fe sanatçı hatta alqal yanında xəmis olurdu şerikanın ofiydi. Xəmisdən cümə. Hara giderdiler bunlar? Giderdiler toplanarlar alqal yanında. Bütün ütü dükkanı vardı, ütücüydü. Bir kere orada yığışarlar hepsi bu sanat dedi saydığım. Yığışardılar, güzel sohbet yapardılar. O diyerdi benim şarkım var belə icadı. Birbirlerini dinlerdiler, birbirlerine nasihat vererdiler. Güzel bir bağlantı, bir şeyleri var idi. Çünkü buradan Bağdat'a giderdiler kaydetmek için. O zaman yoxlardılar, sözlere iyi bakardılar. Sanatçının lahnına bakarlar, bestesine bakarlar. İyice bakarken bir onay vererdiler, geçer yoksa geçmez. Adamlar giderdi Bağdat'a, dönerdi bir de diyorlar bu senin beste tamam değil. Sözleri tamam değil. Yani bir belə bir komite var idi. Ondan sonra başladım Aşka Tobalar olsun aynen folklordan diye başladım öz bestemi, ilk bestemi 88'de Kerkük televizyonda Sen Asılsan Ben de Kerem. Sen aslısan ben de Kerem, yolu kız güle kerem. Ben ölünce nazu çekerem, bilmenim sen koyşu kızı, bilmenim sen Türkmen kızı, yaralıyam, karalıyam, Mən bir başı bəlalıyam, mən bir başı bəlalıyam. Bunu kaydettik. Bu da saygım salamım Hasan Berberoğlu'na, söz özüne aitti.
Bu özünün mü? He. Bəli.
Bestesi de mənə aitti. Ondan sonra başladım devam etməyə. Televizyona getmək Bağdad'a ayrı giderdik diye oradan kesildi Türkmen şeyi, yani fırkanı körler çalardılar bizler için.
Aynen ha.
Aynı rahmetli boyuna görüpsən özlerini.
He.
Onların 5, 6, 7 tane Falih Hasan idi. Keman bunlar başarırdılar oranı. Güzel bir şekilde çalardılar bu dillerin iyi. Çünkü Türkmen sanatı çok marğub bir sanattı. Asalat var işin içinde. Diyen dinleyen özünü hatta anlamasa dilekanı ama sesten usulları, makamları ve bestenin idana çok vurgun yıllar severdiler.
Hı. Makamlar. Hı.
İşte ondan sonra dağıttılar bilirsen yani şey para, temvil bilmem filan kuvvet meselesi oldu.
Hı. Ha. Ha.
Kalmadı. Ondan sonra bizler ne derdik? Yani kaset Kerkük'te yapardık.
Hı.
Öz stüdyo bir de şeyler var idi, ekipler var idi. Batı ekiplerden ya da bizim çalanlardan var idi. Emir Ali Merdan idi mesela Utta. 1990 festivaline Babil'de katıldım.
Hı.
Bağdat'ta katıldım. Türkmen asbabı girdim. Fırkal Nagamiye var idi.
Ha.
Onlar da bana bir fasıl verdiler. Üstad Salim Abdülkerim indi İmarat'tadı.
Ha.
O Türkmenca'ya davet etti beni. Seva seva ben de xoriyatımla bestemi okudum. O besvan idim onda.
Güzel.
Besmayım çünkü içinde mesela bir diller var hani Kürtçe, Türkmanca, Arapça.
Hı. Ha.
Məni buradan Türkmen diye çünkü daim var idi. Dirasat Nağmiye'deydi. Bağdat'ta ders vererdi. Salim Abdülkerim de çok yoldaşıydı. İşte katlar görmüştüm yani görüşmek Bağdat'ta gidendemle ben de oraya gidendemle harda sanatçılar var onlardan oturardım, kalkardım.
Doğru.
Ve bir kez bağlantı vardı orta yerde.
Ha.
Bir de Mesrah Vatani'de aynen festivaller yapardılar.
Onu da.
Fırka Kavmiye Fünun Şabiye Bağdat'ın.
Ha.
Aynen Türkmenca istediler benden.
Ha.
Onda da aynen katıldım. Bu şekil bizim Bağdat'ın festival olan yerlerinde.
Ha. Katıl.
Yurt dışında da Türkiye'de, Ankara'da, Erzurum'da çok festivallere aynen katıldım gene. Ah, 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 aman, aman. Gelirim, gelirim yanına her gün dedi, kandırdı beni. Gelirim yanına her gün dedi, kandırdı beni. Çeşmi fettanına bend etti, dolandırdı beni, aman aman. Yani mesela indi bizim Babil Festivali geçen aylarda aynen yaptılar özünü. Yaptılar özünü, bir dəvət Türkmənə olmadı maalesef. Yani biz de üzüldük buna doğrusu. O da ihtimaldı. Yani bizim Sanatkarlar Sendikası o sorumlu bu meselede. Acaba mesela niye, niçin? Mesela gerek kim bastırsın, aktarsın, sorsun, hitap etsin. Çünkü sen bugün de hakkı istemezsen o kimse alamazsan, vermezsen. Sonra biz üçüncü kavmiyatıq Irak'ın çapında ama bir değerli bir kavmiyatıq. Yani göze görkənik. İşte bunu indi bizim indi inşallah Türkmen Sanatçılar Sendikası Üstad Harbi'nin vasıtasıyla belki de indi adam üstadımız başladı bu güzel müzisyenleri yığıştırmağa, güzel güzel sesleri, gençleri getirmeye, meydana çıkartmağa. İnşallah əməlimiz ki biz sona kadar kalmayacaq. Yani biz yaptığımızı yaptık. O Allah nefes verse kalmışsak gene yaparıq inşallah. Bəs indi bereket bunlardadır. Gidiyorsalar indi o bizim süren tarihi üstadlarımızdan ta indiye kadar onlar aynen sürdürsünler. En axır beste Erol Xeyri, Allah ömrünü uzun etsin. Bura saygımız salamımız olsun, indi Türkiye'dedir. 2012'de 8 beste kaydettim.
Albom.
Albom. Bir albom kaydettim. İşte Kerkük üzerine iki taneydi. İşte Üstad Muhammed İzzet Xattat'ın bir bestesini ki mən bəstələmişəm özünü. Onu da qeyd ettim. Bizim Üstad İrfan Karanaz'ın aynen bestelerini qeyd ettim. Önemlisi yani 8 beste yaptım. Güzel şirin can oğlu, güzeller çok şen oğlu. Vefasız bir yar seven sonunda pişman oğlu. Güzel şirin can oğlu, güzeller çok şen oğlu. Vefasız bir yar seven sonunda pişman oğlu, sonunda pişman oğlu. Bu bestesi mənə aiddir.
Hə.
Sözü də Muhammed İzzet Xattat, Allah affetsin. Neçə söz verdi mənə.
Hocam bir konuşmada dedi, babam bir ud var idi belə filan ud adı.
Ha.
Bildiğime göre bir beste de var babamla ud üzerine, uddan.
Ha, bu rahmetli Allah affetsin 1987'de geçinəndə belə çox bir böyük kaybettik.
Hə.
Çünkü bizə hər şeyimiz idi, varımız yoxumuz özü idi. Allah affetsin. Gözüm önündə gördüm bir il kanser xəstəliyinə oldu özündə.
Mekanı cennet.
Siz ölünüzdən beraber və belə aklıma, xəyalıma gəldi. Bir bəstə bəstələdim. Ay dədə gözüm dədə.
Evet.
İçində vasf edirəm, dədəm udu çalardı, Dədə Bayramı edim. Bunu da aynen belə oxudum özünü, aynen qeyd etdim televizyonda özünü. Ay dədə gözüm dədə, ay dədə ömrüm dədə, gecələr yuxum gəlməz, çağırıram canım dədə, ay dədə gözüm dədə, hayatım ruhum dədə. Qal'anın güzel səsi yatıptı musallada, ay dədə gözüm dədə, ay dədə ruhum dədə. Sözləri mən yazdım, bəstəsini də mən yaptım. Yəni belə bir kez yer aldı daha rəhmətli ilk kasetində 89'da Habaydan oxudum özünü. Başladı döndərməyə mənim. Yəni
Hocam, dedəvin hiç əsərlərini oxumadın?
Bəli, oxudum televizyonda. Nə yazıq ki biz oxuduğumuz indiyə qədər nə qədər qeyd etmişik heç birisini vermirlər yəni. Bu mütəəccibim qaldı bu şeyə.
یعنی، مثلا، آخشام اولو یول باشینا چیخارام اوخودوم. هل هله وئرین بویونا اوخودوم. آی میللی میللینی اوخودوم. قنفیل اوزر گیدری اوخودوم. هپسی اؤزو قید ائدیب رادیودا رسما بونلاری. سونرا شئی بسته‌سی وار. گوللردن آلمیش قوخونو اوخودوم. یعنی بونلاری چوخونو من قید ائتدیم. آی، اسمرین بویو کوله. بونلاری هپسینی قید ائتدیم. آمما نه یازیق کی، یعنی بونلار مثلا، ایندی باخسا فیسبوکدا، یوتیوبدا وار. هه. آمما ایشته تلویزیوندا اؤنملیدیر بیر صنعتچی‌نین، یعنی یوخ، بسمن، یعنی. بونلاری ایی شئی ائتسینلر، آراشدیرسینلار، چیخارتسینلار. چونکی یارین بیر گون بیز قویاریق، گئدریک، اثریمیزده، انسه‌میزده گله کیم او بیر معناسی، او بیر اوخوجولارین دا معناسی شئی قالمایاجاقدی، اثری یاواش-یاواش. نئجه اولوب ایش؟ یعنی بو سوروملو اولورلار اؤزلری، اؤزلری یارین بیر گون تاریخه محاسبه اولونورلار. بونا دئییرم یعنی. گوللردن آلمیش قوخونو، گؤزومدن آلمیش یوخونو، گوللردن آلمیش قوخونو، گؤزومدن آلمیش یوخونو. عاشیقلارا لوم ائدیلمز، سئودا اؤلدورموش چوخونو. عاشیقلارا لوم ائدیلمز، سئودا اؤلدورموش چوخونو.
گؤزل هوجام.
صابا مقامیندان، اؤزو عیناً اؤز بسته‌سی اؤزونه عایددیر. سؤزو ده الله عفو ائتسین، مکانی جنت اولسون، اوستاد محمد عزت خطاطین. 40لارین سونو، 50لرین، 60لارین اگلنجه اؤزونده‌یدی. او زامان کیمین، ایشته بیز نه‌یه یانیریق ایندی؟ بیز ایندی گؤردویوموز چوخ اوزونتو وار بیزده. چوخ داریلمیشیق. من بونلارین مجلسینه هپسینه حاضر اولدوم. گؤردویوم گؤزومله گؤرموشم. 70لرده.
دوغرو. اورادا نه آلیشدینیز هوجام؟
اورادان ایلک دفعه حؤرمت ائتمک بیر دنه صنعتچی‌یه. یعنی آرخاداش آرخاداشدان، گؤزل خویراتدان باش-باشا گلیرلر. یوخ بیر-بیرلرینه حکت دئمک. بو بیر. ایکی، سیرا وار ایدی. مثلا، بئش-آلتی صنعتچی اوتوروبدو. مثلا، دئیک، رحمتلی دده‌م بیر گؤزل سیرا گئجه‌سی قوراردی. هر بیریسی اؤز بیلدیگینی اوخویاجاقدی. بیر صنعتچی یوخدور بیر شئیده، الّا اوندا بیر هنری وار. او شئیده اؤز-اؤزونو گؤستریردی. هئچ ایندییه قدر من بیر قارشی به قارشی کؤتو خویرات گؤرمه‌دیم. سونرا مثلا، من ایشته آچیقجا دئییم سنه. یعنی مجلسده اوتوراندالار سلشمکلری، اوتورماقلاری، بیر دنه اوخویاندا هپسی دینلردی. یوخ، دهنه سؤز، مزاق ائتمک، ایراق سندن سؤز چالماق.
دوغرودور هوجام.
بونلار یوخ ایدی. سونرا نرگیله ایچمک یوخ ایدی. بئله شئیلر یوخ ایدی. بو ایش بیزیم عادت تقالیدیمیزده یوخدور اطلاقاً. بئله شئیلر یوخ ایدی. نه قدر مجلس سورردی، بیر آی، ایکی آی، یعنی 1 ساعات، 2 ساعات، 3 ساعات، او احتراملا گیرردیلر، احتراملا چیخاردیلار. سئونلری 10 دنه ایسه چیخاردیلار، سئونلری، رسیدلری 20 دنه، 30 دنه سئویب اؤزلری.
Baba bugün necə gözlər, necə qaş, necə gözlər. Gözlerim ağam bir göz kiprik çalarsa, yar yolun necə gözler. Aman, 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 aman. Oldu boyvagınım mən özüm. İndi demağım, birbirlerini sevsinler, birbirlerine ihtiram etsinler, kötü sözler kullanmasınlar. Sonra xoriyat necə oxunubdur, belə oxusunlar. Yox öz başına bir xoriyatı oxur, ardınca hələ müəyyən vermədən, təslim etmədən 4-5 xoriyat da deyir, yallah təslim edir özünü. Deyir, bu məndə hünərdir bu. Bu qələt bir şeydir. Qocalarımız, dədələrimiz, ustalarımız belə bir şəkil oxumadılar özünü. Yəni bir mazanı rüsvay ediblər, bir segahın çıxan müxalif xoriyatı rüsvay ediblər. Bir kəsi belə olur, bu yarın bir gün mühasibə olunsa, bunlar iki dəfə özləri mühasibə olurlar. Biz indi qeyd ediblər, yar hələyə hələyədir, bir ayrı bəstələrdir, ayrı bəstələrdir. Aynən sözündə oxumayıblar özünü, maalesef. O biz böyük bir yanlışdır. Gerek ki bizdə aslı kitablar var, məracələr var, mərcələr, masdar var, referanslar var. Onlara dönsünlər, notasıyla da var bazı. Türkiye'de qeyd olanlar hepsinin notası var. Burada qeyd Ama sözleri onu oxumurlar.
Sözleri onu okumurlar.
Burada nə oldu? Gəldiyi nə gəlmiş ağzına, qeyrisi də alışır, ayrı dörtlü sözləri bıraxır içində. Bitirdilər. Həm şair getdi orta yerdə, həm oxucunun gördüyü əsəri heç etdilər. Bu da bir böyük yanlışdır. Demirəm, hesab kitab yoxdur. Gərək ki, televizyon Sənətkarlar Sendikası bundan sorumludurlar ha. Yarın bir gün bir hesab kitab olmasa işimiz, əfv eləsən, çox kötüyə gider. Təmənnim, mən taban hepsini qasd etmirəm də. Yəni hər kişi özünü bilir. Daş atsa həbi qavzar.
İçinde de iyi sanatçılar var, iyi bilenler var. Onlar da Allah muvaffak etsin özlerini. Allah kim yanlış ise yolda ıslah etsin, düz yola getirsin özünü. Allah bütün milletimizi saklasın. Bir olağın, beraber olağın, bir sözümüz bir olsun. O hepsinden birdir. Allah memleketimizi saklasın. Allah bütün Türkmen elini saklasın ve Irak'ı da saklasın. Dede gene neçe kere tuş oldum neçe kere. Ay, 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 özünden beyxəbər. Eyi söz gevul yapar, xarab söz gevul kırar. Mən deyim neçə kərə dönüm, dinə dönüm. Aman, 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 hiç bilmem hara gedim.